Merhabalar, bu eğitim videomuzda Kursoft versiyon 6 ödeme ve taksit planları modülünü işliyor olacağız. Bu modül üzerinden taksitli alacaklarımızı ve borçlarımızı detaylı bir şekilde takip edebiliriz. Modülümüze hangi yordamlarla ulaşabiliriz? Bu konuyla başlayalım isterseniz. Yine üst menümüzden finans, taksit işlemleri ve taksitli işlemler listesi alanından modülümüze erişebiliriz. Cari listemizde herhangi bir cariye sağ tıkladığımızda taksit işlemleri, tahsilat, plan oluştur ve analizine ulaşabiliriz. Yine carimizin işlem takibindeyken carimizin genel analizlerini yaptıktan sonra dilerseniz sağ tıklayarak buradan yeni bir taksit planı oluşturabilir. Mevcut taksit planlarından birinin taksilatını yapabiliriz ve analiz raporuna ulaşabiliriz. Yine üst menüde de taksit için özel bir alan açılmış bulunmaktadır. Modülümüze bu yordamlarla ulaşabiliriz. Biz ödeme tahsilat, ödeme planları yeni modülü altından, bu menü altından eğitimimize devam edelim isterseniz. Şimdi modülümüz versiyon 5'ten bir hayli farklı. En büyük farklarından bir tanesi de taksit planlarının sadece carinin bize borçlu, müşterinin bize borçlu tarafı değil, aynı zamanda bizim de taksitli ödemelerimizi içeren özellikleri de mevcut. Anlatacağım bütün özellikler, yani biz taksit planı üzerinden gideceğiz. Anlatacağım bütün özellikler taksitli borçlarımız için de geçerlidir. Yani bunun için ayrı bir eğitim gerekmiyor. Çünkü bütün özellikler aynı. Yani taksit planı oluşturma, takip etme vesaire ödeme planı için geçerlidir. Ufacık bir farkı bulunuyor. Onu da hemen göstererek başlayalım. Sol üstten taksit planı alanına gittiğimizde böyle bir bordür açılıyor. Bakın burada varsayılan olarak taksit planı gelmektedir. Buraya tıklayıp ödeme planını seçtiğimizde artık bir ödeme planı oluşturmuş oluyoruz. Yani nedir? Seçmiş olduğumuz cariye oluşturmuş olduğumuz planda ödemeler yapacağız. Biz taksit planı üzerinden eğitimimizi sürdürelim. Öncelikle buradaki 3 noktadan ya da klavyemizin F11 kısa yolu yardımıyla taksit planı oluşturacağımız cariyi seçiyoruz. Bu alandan taksit planı oluşturmak istediğimiz tutarı, yani taksitin toplam tutarını giriyoruz. 2550 diyelim buraya. Kaç taksitte olacak? 4 taksitte. Gecikme zammı uygulayabiliriz. Yani nedir? Aylık %3 gecikme zammı. Gerçi aylık değil. Onu biz varsayılan olarak aylık veriyoruz ama parametrelerden değiştirebilirsiniz. Örneğin 45 gün sonra ya da 60 gün, 90 gün sonra bu zam uygulansın diyebiliyoruz. Tabii buna bir parantez daha açalım. Gecikme zammı neye göre uygulanır? Hemen şöyle bir plan oluşturalım. Örneğin buradaki taksit. Her geciktiği 30 gün için, parametrenizin 30 gün olduğunu varsayarak söylüyorum. Ana tutara %3 vade farkı yansıtır. Yani isterse 4, 5 kez, 6 kez gecikmeye uğrasın, her zaman ana paraya yansıtır. Yani kümülatif bir artış olmayacaktır. Nedir? İkinci ay geldiğinde, ikinci gecikme dönemi geldiğinde bir önceki dönemdeki gecikme zamlı fiyatın üzerine %3 eklemeyecektir. Her zaman ana tutarın üzerine ekleyecektir ve satır bazlı yine modülde ve analizlerde de gecikme gününü, gecikme zammını ve oranını rahatlıkla görebileceğiz. Şimdi öncelikle tabii bu konunun üzerinde durmuşken parametreleri de gösterelim isterseniz. Yönetici menüsü, yazılım ayarları V6 bölümüne erişiyoruz. Programa giriş yaptığımız şifreyle buraya giriş yapıyoruz. Bu alandan taksit bölümüne gelip geciken her taksite 30 gün sonra gecikme zammı uygula alanını istediğimiz bir günü yazıyoruz. Örneğin 45 yazdığımızda artık 45 gün sonra bu alana gecikme zammı uygulamaya başlayacaktır. Şimdi tekrar bordurumuza gelelim. Carimizi seçelim. Taksit planı burada seçili. Böyle daha karmaşık bir rakam üzerinde taksit yapalım. Bunu da 9'a bölelim. Gecikme zammı uygulayalım. Peşinatı da 825 yapalım. Şimdi peşinat konusu da şu şekilde. Peşinat 18.650'den düştükten sonra taksit planı hesaplanacaktır. Ve taksit planını kaydettiğimizde peşinatı bizden yapmamız istenecektir. Yani buradaki konu peşinat girdiysek bundan düşeceğini bilerek girmemiz lazım. Hesapla dediğimizde 1780 lira 56 kuruşluk bir taksit çıktı. Yani karmaşık yazmamın sebebi buydu aslında. Çünkü geliştirdiğimiz bir özelliği göstereceğim. Şimdi 1780 lira 56 kuruş her ay tahsil etmek biraz abes bir durum işin açıkçası. Bunu yuvarlamamız gerekiyor. Müşteri de bunu ister. Buraya sağ tıklıyoruz. Taksit yuvarla bölümüne geliyoruz. Şimdi her ay 1780 lira 56 kuruş ödeyecek müşteri şunu diyebilir. Ben 1700 lira ödeyeyim her ay. Ya da der ki 1780 lira ödeyeyim. Ya da 1500 lira ödeyeyim. Artık yani taksitten fazla veya eksik olabilir. Biz buraya 1780 lira yazalım. Uygula diyelim. Şimdi ne yaptı? Her ayı 1780 lira olarak ayarladı ve aradaki farkı da en son taksite yazdı. Bunun tersi de olabilirdi. Yani nedir? Müşteri der ki ben 2000 lira ödeyeyim. Yani ya da 1500 lira ödeyeyim gibi. 1500 yaptığımızda da gördüğünüz üzere kalan taksiti en sona yazdı. Ne kazandık? Daha spesifik bir taksit takibi yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? 16.850 lira taksitimiz var. 825 lira peşinat düştükten sonra 9 taksitte bu bize ödenecek. Hesapla butonuna bastık, hesapladık, yuvarladık. Ondan sonra kaydet butonuna bastığımızda önce diyor ki 825 lira bir şey var. Peşinat var. Bunun tahsilatını yapmanızı istiyor. Nedir? Buradan nakit olarak aldığımızı seçtik. Burada şu an bu ekrana gelen kullanıcının varsayılan kasası geldi. Dilerseniz 3 noktaya basarak Farklı bir kasaya da tahsilat yapabilirsiniz. Yine gelen havale veya kredi kartıyla da tahsilat yapabilirsiniz. Kaydet dediğimizde bu ilk çıkan yazdırma ekranı yapmış olduğumuz peşinatın tahsilat fişi ekranıdır. Dilerseniz yazdırıp müşterinize verebilirsiniz. Ya da burayı kapattıktan sonra şu anda taksit planımızın yazdırma ekranı geliyor. Sadece bu taksiti yazdırabilirsiniz. Carinin tüm taksitlerini yazdırabilirsiniz. Aradaki fark nedir? Carinin tüm taksitlerini yazdırdığınızda carinin size 4, 5 veya daha fazla taksiti olabilir. Onların her birini liste halinde verecektir. Haliyle taksit planlarını ayrı ayrı yazdırıp müşteriye verme derdinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Bu taksit planları tabii ki tasarlanabilir taksit planlarıdır. Yani formları hepsi tasarlanabilir. Çoğu müşterimiz bu formları böyle senet şeklinde tasarlayıp kullanıyorlar. Bu şekilde de bir özelliğimiz mevcut. Tüm formlarımız tasarlanabiliyor. Şimdi kaydettikten sonra kapatalım. Herhangi bir ödenen taksit planımız var mı? Yok. O zaman biz ödeyeceğiz. Onun üzerinde de bir bakalım. Evet, bu da evet şu ödenmiş aslında. Şöyle bir bakalım. Düzenle dediğimizde bakın ödenen taksit planlarında kısıtlamalardan bahsetmek istiyorum bu nedenle. Ödenen taksit planlarında cari değiştirilemez kesinlikle. Girdikten sonra taksit planı ile alakalı burada değişiklik yapılamaz ama taksit satırları ile alakalı burada nedir? Bu taksitin tutarını veya vadesini sadece o satır bazlı değiştirebilirsiniz. Yine sağ tıklayarak ödeme tahsil edebilir, taksit tahsilatı yapabilirsiniz, tahsilat fişini yazdırabilirsiniz ya da taksiti izleyebilirsiniz. Yine yanında bu taksitle ilgili tahsilatlar gelmektedir. Şunu belirtmek istiyorum. Kursoft versiyon 6 taksit modülünde taksit tahsilatın taksitle bağlantısı kesilmiştir. Yani daha önce nasıl yapıyorduk? Bir taksite sağ tıklayıp taksit tahsil ediyordunuz. Ama şöyle bir konu çıkıyordu. Müşterinin 3 tane taksiti var. İşte 1500 birinden, 2300 birinden, 4000 lira birinden getiriyor. Atıyorum 6500 lira veriyor. Yani şimdi bu büyük bir karmaşa çıkıyordu ortaya. Şimdi ne yapıyoruz? Biz buradan geliyoruz. Taksit tahsilat ve ödeme kısmına geliyoruz. Nakit tahsilatımızı seçiyoruz. 6500 lira yazıyoruz. Şimdi nasıl bir tepki verecek? Burada seçmiş olduğumuz müşterinin ödenmeyen tüm taksitlerini tarayarak en eskiden yeniye doğru ödemeye başlayacak. Yani vereceği tepki bu şekilde olacak. Yani herhangi bir taksite sağ tıklayıp taksit tahsilat yapmakla carinin en eski veya ödenmiş, bitmiş, kapanmış bir tahsilatına sağ tıklayıp taksit tahsilatı yapmak arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü en eskiden yeniye doğru kapatarak inecektir. Haliyle bizim düzenle butonunda gidip taksit tahsilatının içerisinde gördüğümüz buradaki tahsilat listesi bütün tahsilatları, yani taksite bağlı bütün tahsilatları göstermektedir. Sözleşme ve dosyalar alanından dosya sözleşme yükleyebiliriz. Tahsilatımıza açıklama girebiliriz. Diğer bilgiler alanından taksit planımıza proje, özel kod, fatura ve yetki kodu bağlayabilirsiniz. Yine loglar alanımızda da Taksitle ilgili bildirimler, SMS bildirimleri, müşterinin bize geri bildirimlerini takip edebileceğimiz bir log alanı mevcuttur. Şimdi yeni taksit planı ekleme konusunu detaylı olarak işlemiş olduk. Taksit tahsilattan da üzerinden geçtik. İsterseniz tekrar yapalım. Tabii taksit tahsilat konusunu sadece buradan değil, yani örneğin cari işlem takibinin içerisindeyiz. Taksit planlarını kontrol ettik. Müşteri dedi ki ne kadar borcum var vesaire vesaire. Şimdi baktık müşterinin bir sürü taksit planı var. Hangisi gecikti, hangisi geldi, ne kadar ödese uygun, nedir, ne değildir haliyle şöyle bir tabloda bilmemiz çok zor. Bunun için bir modül geliştirdik. Bakın buradan taksit bölümünden cari taksit listesine ulaşabiliriz. Yine bu plandan da bakın hangisi işaretliyse cari taksit listesi dediğimizde şöyle bir ekran açılır. Burası bu carinin, yani gelmiş olduğumuz Kursoft yazılım carisinin bütün taksitlerinin analizidir. Taksit planı bağımlılığı olmadan bütün taksitlerinin. Biz ne yapacağız? Devam ediyor. Yani buna tıkladığımızda yani ne yapıyoruz? Kısmi ödemeler dahil bütün devam edenleri buraya getirecektir. Ödendi dediğimizde ödenenler gelir. Gecikmedekileri görürüz. Şu an herhangi bir gecikme mevcut değilmiş. Buradan ne yapıyoruz? Devam ediyor dediğimizde müşterinin bize ne kadar taksit ödeyeceğini bu ay biliriz. Nasıl biliriz? Bakın buradan bu ay, bu hafta, bugün filtresi ya da özel tarih filtresiyle. Müşterimiz dedi ki ben şu an size 7400 lira ödeme yapacağım. Yine buradan ayrılmadan taksit tahsilat bölümünden gelip örneğin bu kez de kredi kartı çektirdiğini düşünelim. 7400 demiştik değil mi? 7400 olsun. Kaydet dediğimizde taksit tahsilatımızı yaparız. Bütün analizlerine tekrar yansır. Cari hesaptan da düşer. Taksit planı modülümüzdeki işlemler tabi ileri vadeli ödeme ve tahsilat analizlerine de anlık bir şekilde yansımaktadır. Bu anlatmış olduğumuz özellikler taksit planı ve ödeme planı, yani bizim oluşturacağımız ödeme planını da kapsamaktadır. Bütün özellikler. Gecikme zammından peşinata kadar bütün özellikler. Şimdi bir de şu konu var. Bu taksit planı versiyon 6 taksit planı. Şayet bir versiyon 5'ten versiyon 6'ya geçtiyseniz ve burada taksit planlarınız varsa bunu da tek tıkla çok kolay bir şekilde aktarabilirsiniz. Nasıl yapacağız peki? Ekstra bölümünden taksit aktarımı V5 V6 bölümüne geliyoruz. Bu alandan aktarım sonrası V5 taksit modülünü kapatın. Açık olmasını öneriyoruz. Yani şöyle öneriyoruz çünkü karışıklık olmaması adından. Aktarımı başlat dediğimizde nasıl bir tepki verecek? Ödenmemiş, daha doğrusu kısmen ödenmiş, kapanmamış, bitmemiş bütün taksitleri buraya taşıyacaktır. Tabii şunu da belirteyim. Örneğin bir müşterinin 6 taksitli bir taksiti var. 5'ini ödemiş, bir tane kalmış. O bir taneyi tek taksit olarak aktaracaktır. Yani sadece açık taksitleri buraya aktaracaktır. Şu özellik açık kalırsa da artık buradaki taksitli işlemler gidecektir. Artık o verilere ulaşamayacaksınız. Yani geçmiş taksitlerine vesaire ulaşamayacaksınız. Yani bir süre ben bunu açık bırakayım ama taksitlerimi aktarayım derseniz de bu işlemi de yapabilirsiniz. Ama şöyle bir karmaşa çıkacaktır. Siz bu taksit modülünü kapattığınızda cari işlem takiplerinde vesaire sağ tıkladığınızda artık eski taksit modülü çıkmayacaktır. Haliyle daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden bu özelliği öneriyoruz ama tabii ki aktarırken de bu bilgiler doğrultusunda farklı bir yordamla, yani bunu açık bir şekilde aktarıp daha sonra da destek ekibimize ulaşarak işlemleriniz bittikten sonra eski taksit modülünün kapanmasını talep edebilirsiniz. Bakalım başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Burada zaten üst menüden taksitle ilgili yazdırma, düzenleme, ödeme bildirimi alanından tarih seçerek SMS'te ödeme bildirimi gönderme, yine raporlara erişme gibi özelliklerimiz de mevcuttur. Bir özellikten daha da bahsetmek istiyoruz. Versiyon 6'da geliştirdiğimiz bir özellik bu. Bütün modüllerimizde mevcut. Örneğin daha önceki taksit modülünde buraya bir şey yazdığınızda sadece ekranda olan verilerde arıyordu. Yani nedir? Biz burada diyoruz ki ekrana biz 10 veri getiriyoruz. Aktifleri getiriyoruz. Bir de gecikmede değil işte nedir? Ödendiği getiriyoruz gibi. Biz burada arama yaptığımızda sadece o alanlarda yapıyordu. Artık bütün veri tabanında yapıyor. Buradaki filtreleri görmezden geliyor. Kursoft versiyon 6 taksit ve ödeme planı modülü konusunda, modülleri konusunda şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bu ve benzeri farklı konular için müşteri hizmetlerimize ulaşabilirsiniz.